Merhaba, ben ünlü vay fenomeni Hakan Epcan. Instagram'ın da amına koymaya geldim. Sevgiler, saygılar. Bir dakika ya, daha süre var. 15 saniye, oho ne desem ya. Ee, bilemedim. Kardeşim yanlış anlamadı, burası Instagram vay ile benzemez. Kazanım, kazanım, ala da kazanım, veremem sana acıma kirlenir dünya şehrin boş sokaklar acaba sevgilim beni nasıl beni beğenebilirsin hmm. böyle mi böyle mi böyle mi böyle mi yoksa Gel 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 güzelim Gel gel çocuğum uyacak Gel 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 güzelim Sözsüz çocuğum uyacak Kalbim ha, Kalbim Çıkmanın günü giden birileri bir şey söylesin bana Hocam çok keskin bir güzel hocam. Benim kalbim dayanmıyor yani. söylemeye Kalbim dayanmıyor konuşamıyorum <laughs> Kelimeler de yetmiyor hocam, hocam. hocam yakışıklığımızı tarif etmek için Hocam sizdeki şey. keskinlikte güzel Ayrı bir, etkileyicilik var yakışıklığın çok üstünde ya, bir şey Sevdiğin ayakkabı var Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ayakkabı alamıyor. Büyük o ayakkabı sana. Baba. Under the control of the games, during the games, we have the some possibility, some big chances, some big occasion. What can I do? Sometimes, and it's the football. That's the football. something happened. Everything is something. When I fell, I got up. Ama çocuğumuz var, çocuğumuz var, çocuğumuz var. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Ne pis bir bu be. Gel benim vefasızım. Sen bana doktor, ben sana hastayım. Sensiz yastayım yine.

Evet beyaz benim menemen istiyorum Alfred. Bir de Batmobile'imi hazırlar mısın lütfen? Sen de gör. Bıktım yemin ederim bıktım bu heriften ya. Yaşlandı bunu iyice. Alfred. <laughs> Alfred. Alfred. Hasta olmuşum çok kötü ya. Banjezik falan bir şey ver. Sıcak su torbası ver bir şey var. Tatil zamanı be denize giremeyeceğim ya. Of. Neyse Allah'tan adam yapmamıştım. Alfred beni duymuyor Alfred, Alfred, limonatam nerede? Bu şekilde davranmaya devam edersen seni kovmak zorunda kalacağım Alfred. Daha uyanıp şınav çekmem falan gerekiyor. Vallahi Batman'likten istifa edeceğim artık. Bak burama kadar geldi. Alfred, Alfred. Daha kaç kere söylemem gerekiyor Alfred. Malikanemin etrafında tadilat sesleri istemiyorum. Ne istiyorum biliyor musun? Onu uyanmak istiyorum artık sol yanıma. Aşk istiyorum anlıyor musun? Aşk. Alfred. Alfred, Alfred. Hayır kahvaltı etmeyeceğim çok mühim işlerim var bugün Küstahlaşma da derhal mobilimi hazırla istersen Tren, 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 Tren. Orta kulak iltihabı Orta kulak iltihabı Orta kulak Orta kulak Orta kulak iltihabı